Evet, herkese merhaba. Bugün e, deniz ürünlerinin nasıl temizleneceği ile ilgili videolar serisinin ikincisini çekiyorum. Karides nasıl temizlenir? Karides genelde dondurulmuş alındığı zaman aynı lezzeti vermiyor. Ben bunu defalarca denedim. Ondan dolayı gidip kendim karidesi alıp temizlemeyi tercih ediyorum. Ee, yani birçok videolarda falan görülebilir ama detaylı olarak açıklanmıyorlar. Ben bunu açıklayacağım. Şu an gördüğümüz karides normal orta bir boy. İlk önce şuradan kırıyorum. Ardından şu kabuk kısımlarını, çok zor değil, böyle çıtır çıtır çıkıyor. Çok kolay. Sert bir kabuğu var. Sonra devam ediyorum kuyruk kısmına doğru. Evet. Sona yaklaştım ve son parçayı da kopardıktan sonra, inanın bunun için çok zorlanmıyorum. Şu uç kısmı kesiyorum. Hatta kesmeyebilirsiniz, sadece temizleyebilirsiniz. Burada sadece iç organları sırt kısmında yer alıyor. İncecik bir çizik atıyorsunuz. Böyle küçük küçük. Çok fazla derine girmeden devam ediyorum. Devam ediyorum. Kuyruk kısmına geldiğimde bu bitmiş oluyor. Ve şu şekilde ayırıyorum kendisini. Ve karidesimiz gayet temiz bir şekilde sonlanmış oluyor. Teşekkürler.